Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Göcek'teyiz arkadaşlar. Göcek Yat Limanı. Burada manzara mükemmel, deniz tertemiz. Şöyle sizlerle kısa bir paylaşım yapalım istedik. Gün batımı manzarasıyla birlikte. Şöyle ormanın arasında arkadaşlar mükemmel bir havası var yine. Ferah, temiz, nezih. Şöyle kısa bir tur yapalım. Acaba dönelim mi gari? Evet, burada da spor alanı varmış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere doğal yapılmış. Burada da çocuklar için küçük bir park. Böyle gördüğünüz üzere ortam çok güzel. Böyle ormanın sakin yerleri de varsa açacaksın kendini, kafa dinleyeceksin. Havası çok mükemmel. Biraz nemli haliyle ama yine de olabildiğince ferah, rüzgar efil efil esiyor şu an. Burada da yürüyüş yolu var arkadaşlar. Limanın kenarında. Evet arkadaşlar, şu aradaki manzara bitirdi beni az önce geçerken. Şimdi yaklaştıkça siz de bana hak verirsiniz belki.
İşte burası mükemmel arkadaşlar. Şuradaki evlerden biri benim olsun isterdim böyle. Suyun sakinliğinde, berrak havalarca. Önünde şöyle bir çay içsek çok güzel olurdu. Yolunuz buralardan geçerse uğramanızı, görmenizi kesinlikle tavsiye ederiz arkadaşlar. Çünkü manzara mükemmel. Şöyle bir 10 dakika yürümek insanı dinlendiriyor buralarda. Evet arkadaşlar, hala Göcek'teyiz. Şurada canlı caz müzik söyleyen bir arkadaşa denk geldik. Birazcık ondan da yayın yapalım. Yolumuza devam ediyoruz.
Uptown funk gon' give it to you. Saturday night, we're in the spot. Don't believe me, just watch.
Burası da Venedik'i andırıyor böyle. Bazı bölgelerde sular var akan.